Merhaba arkadaşlar. Kendimiz beraber Biliyorum.
Milletvekili alt seçildi.
Bu ziyaretimizi münasebetiyle kabul ederseniz bizi mutlu edersiniz.
واجعلها لأهلها مباركة، واجعل أرباب التجارة والصناعة من الذين قلت في حقهم في القرآن الكريم يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hakikaten Batman için güzel bir gün. Ben bu açacağımız Batman Ticaret Borsası binasının Batman'ımıza, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Özellikle Arif Bey başta olmak üzere. Hakikaten Batman'a yakışır prestij bir bina. Tekrar hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
Borçları varmış da isteyin diyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Bu tamam.
Evet, tebrik ediyorum. Çok güzel hizmetler.
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Yani.
Artı girişimcilik eğitimleri. Bunların merkezleri de Ankara'da. Onların bir üyesi.